Takıldığımız yerde sıkılmış, ezilmişiz, büzülmüşüz. Tam da bu noktada dünya hapishanesinde beraat etmemiz lazım. Ve dünya hapishanesinden beraat edip Allah'a firar etmemiz lazım. Biz ahir zaman gençleri olarak, ahir zaman ümmeti olarak bu geceye sımsıkı sarılmamız lazım. Aynı bu gece gibi Allahu Teala yeryüzüne meleklerini gönderir ve nidalar yükselir. Af isteyen yok mu? Affedeyim der. Rızık isteyen yok mu? Rızkını vereyim der. Benden bir şey isteyen yok mu? İsteğini yerine getireyim der. Bu gecenin ve duaların tamamen perdesinin inceldiği bu gecenin yüzü suyu